لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Sarıyer Ülkü Ocakları, Berat Kandili'ni özel bir programla idrak etti. Kandil münasebetiyle Kur'an-ı Kerim tilaveti düzenleyen ocak, programa İstanbul Ülkü Ocakları Başkanı Alpaslan Doğan'ı da davet etti. Programa Doğan'ın yanı sıra M H P Sarıyer İlçe Başkanı Dursun Karabacak, M H P İlçe Yönetimi, Sarıyer sakinleri ve çok sayıda ülkücü genç katıldı.
Alparslan Türkeş Bey'in de ruhlarına hediye ettik, sen kabul eyle ya Rabbi. İlk şehidimiz Ruhi Kılıçkıran'ın da ruhlarına hediye ettik, sen kabul eyle ya Rabbi. Son şehidimiz Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun da ruhlarına hediye ettik, sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, burada ellerini açmış amin diyenlerin de ailelerinden ahirete göçmüşlerinin de ruhlarına hediye ettik, sen kabul eyle. Ya Rabbi, hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına da edalar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, Berat gecesi hürmetine sen bizim günahlarımızı affeyle. Sen bizleri bağışla ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, sen bizim işlerimizi, güçlerimizi rast getir. Allah'ım sen bizleri nazarlardan, belalardan, kötülüklerden, musibetlerden koru ve muhafaza eyle. Ya Rabbi, aziz şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Kur'an tilavetinin ardından Alpaslan Doğan gençlerle bir araya geldi. Gençlerle sohbet eden Doğan, gençlerin önerilerini dinledi. Sohbetin ardından Sarıyer Tribün Lideri Aliosman Delihasan ve Sarıyer Spor Kulübü Müdürü Şeref Ayer Alpaslan Doğan'a üzerinde isminin yazılı olduğu Sarıyer formasını hediye etti.